yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programına hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, kutlama programını arz ederim.
Asım Kocabıyık Anadolu Meslek Lisesi'nde Öğretmenler Günü kutlama töreni yapıldı.
Aday öğretmen Mert Sezen'in konuşması.
Esenyurt Belediye Başkanı Necmi Kadıoğlu, İlçe Kaymakamı Ekrem İnci, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Dal, emekli öğretmenler, öğretmen adayları ve birçok S T K'ların katıldığı tören büyük coşku içinde gerçekleşti.
Böyle bir devleti kuracak kadar büyük bir zatı yetiştiren de öğretmendir. O öğretmenleri de anlatmak lazım. Onlara da rahmet almak lazım. Yine Çanakkale'den bahsetti sevgili Milli Eğitim Müdürümüz. Çanakkale'de iki yüz elli bin şehidi bir buçuk yılda iki yüz elli bin şehidin olduğu bir savaştır. O iki yüz elli bin kişiyi ölüme götürecek iradeyi öğreten öğretmenleri de bugün burada anmamız gerekiyor. Bu da çok önemli şeylerdir. Durup dururken olan işler değildir. Onun için öğretmenlik mesleği hakikaten çok önemli bir meslektir. Ben öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Bugün ülkemizdeki bütün gelişmelerin, bütün olan olayların arkasında öğretmenler vardır. Bugününüzü tebrik ediyorum sevgili öğretmenler. En kötü gününüz bugün olsun ama her gün öğretmen günü olsun.
Vallahi yirmi dört Kasım öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz. Güzel bir program oldu değil mi? Güzel bir şekilde kutladık. Tabii geleceğimizi, bizlerin yerini gelecekte alacak olan öğrencilerimizi yetiştiren öğretmenlerimiz. Esenyurt'ta da biz eğitimin kaliteli olsun diye belediye başkanımızla beraber hem fiziki olarak hem de kalite olarak iyi öğrenci yetiştirerek gelecekte bizlerin yerini alacak öğrencilerimizi yetiştirmek için uğraşıyoruz. Mutluyuz, bu yönde çalışıyoruz.
Ee, öğretmenlik mesleği bir aşktır, bir sevgi mesleğidir. Ve e, Romain Diyojen'in ifadesine göre ben yeryüzünde öğretmenlikten daha şerefli, daha üstün bir e, meslek bilmiyorum. Öğretmenlik bir peygamber mesleğidir. Öğretmenlik bir sevgi, bir şefkat, bir hoşgörüdür. Çocuklarımızın da zaten en çok ihtiyaç duyduğu odur. Ee, esası, temeli sevgiye dayalı, hoşgörüye dayalı. E, bu mesleğin tüm öğretmenlerimize kutlu olmasını diliyorum. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Tüm ailelerimize de mutluluklar diliyorum. Ben size de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Neler söylemek istersiniz müdürüm?
Valla bu özel günümüzde Sayın Kaymakamımızı, Sayın Belediye Başkanımızı yanımızda görmek bizi çok çok mutlu etti. Şereflendirdiler, onurlandırdılar. Her zaman yanımızda görmek isteriz. Sağ olsunlar, var olsunlar.